Her kişi niyetine diyecekler. Değil mi? İşte bizi de uğurlayacaklar, gömecekler. Herkes hayatına devam edecek. Artık biz olmayacağız dünyada. En fazla, en fazla şöyle çember daralacak. Arkadaşların bir gün hatırlayacak, iki gün hatırlayacak, üçüncü gün hayat bu ya, devam edecek. Akrabaların belki bir hafta hatırlayacaklar. Ha, ateş düştüğü yeri yakar. Evdekiler, hanımın, çoluğun, çocuğun, onlar biraz daha yasını uzun tutacaklar. Ama bir gün gelecek, onlar da unutacaklar, gidecekler. İsmimiz bile ölür, ölür ölmez ismimiz gidiyor bakın. Ölür ölmez gidiyor, değil mi? Yani namaza duracağız, ne diyorlar? Er kişi niyetine. Bizim Ahmet'in niyetine <laughs> demiyorlar değil mi? Bak isim yok. Ondan sonra soruyorlar, ya merhum hangi kabristana gömülecek? Değil mi? Hiç demiyoruz. Ahmet amcayı nereye gömeceğiz demiyoruz, değil mi? Mehmet abiyi nereye gömeceğiz demiyoruz. Merhumu nereye gömeceğiz? Cenaze nereye gidiyor? Değil mi? Bak isim gitti. Şey yapılacağı zaman mevtayı şöyle ayak tarafından verin, şuradan verin, kıble tarafından verin. Tahtaları merhumu şey yapacak şekilde dizin. Değil mi? Merhumun ruhuna. Bakın ilk ismimiz siliniyor. Ondan sonra ondan kimliği de mi alıyorlar?
Kimliği de alıyorlar.
Kimlik de gidiyor yani. Evet. Yani unutulacağız, gideceğiz. Necip Fazıl öyle diyor. Dev gibi eserler bırakmak için karınca gibi çalışmak lazım diyor. Karınca nasıl çalışıyor değil mi? Hızlı.
Yani dev gibi.
He, dev gibi eserler bırakmak için karınca gibi çalışmak lazım. Öldükten sonra insanlar bizi unutmasınlar. Yani insanlar unutmasınlar diye yapmayacağız ama o da bir yerde ihlasımızın sağlaması olur. Değil mi? Bugün aradan bin küsür sene geçmiş İmam-ı Azam radıyallahu anh diyoruz değil mi? İmam-ı Şafii radıyallahu anh, Ahmed bin Hanbel radıyallahu anh, Abdülkadir Geylani kuddise sirru, Şah-ı Nakşibend kuddise sirru, değil mi? Ne kadar Allah dostu varsa hala onların hayatlarını anlatıyoruz. Niye? Onlar bu dini öyle samimi, ihlaslı yaşadılar ki Allah onların isimlerini yaşatıyor. Bak unutulmuyorlar. Biz de öyle işler becerelim ki arkamızdan unutulmadan bize de Fatihalar okunsun. Biz de ha, biz tabii elhamdülillah şu sofralarda biz bütün müminlere değil mi ne kadar ibadet yapıyoruz. Hep böyle tesbihler, hatimler hep bağışlıyoruz gerçi ama yani tabii hususi bağışlanması da ayrı bir nimettir. Allah Celle Celaluhu hayırlı uzun ömür nasip etsin cümlemize. Şu yılbaşı tabii işte gördük değil mi yine? İnsanların samimiyetsizliğini gördük bu gece. Bu işte yılbaşında. Niye? Adam ne diyor? Ya ben yılbaşını kutluyorum diyor değil mi Noel'de? Al sana yılbaşı hadi kutla bakalım. Derdi yılbaşı değil ki.
Gavurun sevgisi kalbine içirilmiş, onu sevdiği için o geceyi kutluyor. Yoksa bu geceyi niye kutlamadın? Değil mi? Bir düşünmek lazım. Değil mi? Hiç marketlerde, dükkanlarda, şurada, burada, vitrinlerde hiç süslemeler, müslemeler gören var mı? Ben görmedim. Heh, demek ki kimse, kimse bu işin dertlisi değil. Demek ki derdimiz yılın başı, yılın sonu değil. Gavuru seviyoruz. Yani şu bir yüz senedir bize bir komplekse soktular bizi. Kendimizi aşağılık, onları üstün görüyoruz. E kendini aşağılık görünce de ne yapıyorsun? Ona benzemeyi marifet zannediyorsun. Allah Celle Celaluhu bize aslımıza rücu ettirsin inşallah.